Evet arkadaşlar, çift hesaplaşma ama gizemli karakterleri öldüremem. Bakalım kaç tane gizemli karakter var. bir, iki, üç, dört. Pardon, üç. Bastırı sayarsak üç. Aa, hayır. Bak ağlama. Bak gelme üzerime. Ama gıcıksın. Gıcıksın abi. Tamam hadi kutu mu istiyorsun? Sağ olun. Hoppa bir. Yaklaşma. Helal olsun. Şu Dag'ı da al sen. Zaten tek ikisi oydu. Öldü. Sıkıştır oraya.
Time to chop and drop.
Tamam. İyi mi? Öldü. Oo. Hoppa. Görevimizi yerine getirdik. Evet arkadaşlar, oyuna girmişken size karakterlerimi de göstereyim. Evet arkadaşlar, benim enderim, enderlerim, süper enderlerim, destanslarım max ama gizemlilerde Lou, Eve, Buster, Doug, Lily, Mo eksik. Efsaneli, efsanelilerde de Sandy, Amber, Kit eksik. Ve benim en sevdiğim karakter Kenji, sonra Draco ve Cordelius. Lily de çok seviyorum ama bende olmadığı için onu saymıyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> savaş topunda Willow'la bir hile aç, açtım ben. Willow'u Willow'u birinin üzerine atıp karşı takımdaki bir oyuncunun üzerine atıp topu alıp kendi kalesine atma, atmasını sağlayabiliyormuşuz.
Lights are gonna give you the fright.
Deneyeceğiz bakalım oluyor mu?
Romance? Not a chance.
Ortaya kimseye gelemez. Aa, aa, aa. Oo, bir sıfır oldu bile.
I smell suffering, and I like it.
Gitti.
Your pain, my pleasure.
Şimdi gelin.
Something little mud couldn't fix.
Üzerine vuramadım. Hadi. Hadi. İzin vermeyeceğim sana. Hayır. Oh be.
Please, tell me your life story. I'll add the ending.
Arkadaşlar deneyemedim bile.
Your creeps are my peeps.
Çok hızlı konuştum. Tekrar deniyorum.
I smell suffering, and I like it. Woo!
Hadi gelirse.
Something little mud couldn't fix. Please. Story.
Ya.
I'll add the ending.
Niye oynamıyorsun?
Your creeps are my peeps.
Kaybetmeyeceğim. Sen niye kaybediyorsun? Böyle A F K kalanları hiç sevmem.
Romance? Not a chance.
Ya çık, çıkma karşı.
Your creeps are my peeps.
Hadi bakalım.
Your pain, my pleasure. Had your fun, now it's mine.
Hadi. Oo, Albay ne yaptın?
My swampy delights are gonna give you the fright.
Diğer kere de ise ben bir oldum geldi.
Up.
Geldi baba. Alamadım ya. Bir işaret yapamam.
Find me, I'll find you.
Tamam. Helal olsun.
Your creeps are my peeps.
Hayır, vuramadım. Vurabiliyor muyum? Vurabiliyor muyuz? Göremedim ama topu alabiliyormuş. Onu öğrendim.
I smell suffering, and I like it.
Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler ve bay bay.